İddaa Seyir Defteri kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve videomu sonuna kadar izlemenizi sizden rica edeceğim. Bu benim için biliyorsunuz çok önemli. Ee, bugün size yayınladığım maçlar vardı arkadaşlar. Bu da e, benim riski seven arkadaşlarım için iki buçuk gol üstü maçlarım. E, toplamda şu anda zaten ekranda görüyorsunuz iki, dört, altı tanesini şu anda. Notlarınızı aldıysanız ikinci kısma geçeceğim. Toplamda on bir maç arkadaşlar. beş tanesini de şu anda görüyorsunuz. Bu toplamda on bir maçtan dilediğiniz üçlü kombinleri, ikili kombinleri yapıp değerlendirip kendi kuponunuzda da değerlendirebilirsiniz. Benim sizden ricam arkadaşlar, beğeni yapmayı, like atmayı, e, videomu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Çok emek veriyorum ben bu maçlar için. Siz de bana desteklerinizi esirgemeyeceğinizden çok eminim. E, şimdiden bu kuponlarımı oynayan, değerlendiren arkadaşlara bol şans diliyorum arkadaşlar. E, tüm dostlara selam olsun, saygılar.